Çayın gerçekten önemi bizim için fazla. Bununla ilgili iki tane büyük araştırma yapılmış. Bir tane MESA isimli bir araştırmada kalp koroner arterlerde tıkanmayı ilerleyebilecek kalp damarı sertliğinin, yani koroner arter kalsifikasyonu değerlendirilmiş. Bunlar da düzenli günde bir bardak ve üzeri çay içenlerde kardiyovasküler olay sıklığını daha az olarak bu çalışmanın sonucunda tespit etmişler. Kahve içenlerle içmeyenleri karşılaştırdıklarında kahve içenlerde kalp hastalığı oranının arttığını gösterememişler. Yalnız kahvenin de kalbe karşı çayla karşılaştırdığında bu koruyucu etkisinin olduğunu da görmemişler. İkinci çalışmada Çin'de yapılan bir çalışma. Bilirsiniz onlar çayı fazla içerler. 7 yıllık bir takip sonucunda çay tüketenlerde iskemik kalp hastalığının ortalama %8, majör koroner olayların %10 daha düşük olduğunu tespit etmişler. Bu çalışmalara göre çay içmenin faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Muhtemel bu yararlı etki çaydaki flavonoidlere bağlı olabilir. Bu yorumu yapabiliriz.
Çay tüketimi genele baktığında kahvehane ve kıraathanelerde pazar payının yaklaşık olarak %46'sını elde ediyor, tüketiyor. Çay çok önemli sıcak bir içecek kaynağımızdır. Çay öyle bir olgu ki güne başlarken ilk temas ettiğimiz, merhaba dediğimiz bir sıcak içeceğimiz çay. Hayatı onunla anlamaya çalışıyoruz. Yaşamımızın her alanında, misafir ağırlamakta, ticaretin her alanında, bütün yaşamın değerleriyle ortak bir payda oluşturur çay.
Çay yaşamımızın bir parçası, bir değeri. Hem sağlık açısından baktığımızda hem yaşamın farklı sosyal alanlarına girdiğinde dostlukların güçlenmesinde de bir köprü rolü oluşturuyor çay.
Günde ortalama kahveye gelirsem 15 bardak, eve kalırsam 3 ve 5. Çayın kararı uçtur, içmeyen puştur. Bunun orijinali budur.
Abi günde kaç bardak çay içersin?
Ben 10-15 bardak içiyorum. Evde de içerim 5-10 bardak.
Evet. Nasıl 10-15 bardak çay zarar etmiyor mu yoksa?
Çayın ne zararı ya? Çayın zararı olur mu? Çayın her şeye, kalba bile yararı vardır çayın.
Evet.
Ve çay denilince aklımıza gelen ilimiz Rize'miz. Bu bölgede tabii kullanım miktarı daha fazla kişi başına. Şöyle söyleyebilirim, işletmemizden örnek verecek olursak kişi başına 10-15 bardak günde ortalama kullanım miktarı var.
Masada günde 6-7 bardak içiyorum.
Normalde çok çay içmem ama buraya geldikten sonra yavaş yavaş alıştım.
Günde kaç bardak çay içiyorsunuz?
4 yaklaşık.
Ne kadar? Kaç bardak?
20-25.
Bir zarar olmuyor mu bir bardak çay?
Yo, aksine çok karlı bir şey yani. Kansere de iyi geliyormuş sonuçta.
Uzmanlar kalp sağlığına da iyi olduğunu söylüyorlar.
Evet, katılıyorum kesinlikle. Bomba gibiyim ya.
Ailenizde çay içen var mı çok?
Var. Babam özellikle tiryakisidir.
Günün hangi saatinde daha çok çay içiyorlar?
Ya. Vallahi genelde akşam saatlerinde daha çok içiyoruz.